Arkadaşlar eve doğru gidiyorum. Keleşin havlama seslerini duyuyorum şu an. Keleş muhtemelen ya ıslığıma havlıyor ya da o köpek geldi köpeğe havlıyor. Köpek gelmiş. Beni de arıyor da olabilir. <laughs> Ben onu arıyorum, o beni arıyor herhalde. Bak kokusunu alıyor. Buradan o gitmiş. Ha, buradan bastı yukarıya da ne tarafa gitti inanın çözemedim. Şu an Pascal ters yöne izini sürüyor. Bakın buraya kokusunu bırakmış. Pascal buldu. Gel. Bakın geliyor. Ben size söyledim o beni arıyor diye. Gel. Gitmiyor bir yere arkadaşlar. Gel. Gel. Gel oğlum gel. Şimdi Pascal beyefendi onunla aslında iyi anlaşıyor. Normalde bakın işte arkadaşlar çene tarafında ilk de Pascal tanımadı ama sonradan tanıdı. Çene tarafında patlama olmuş. Yavaş yavaş artık e, düzeliyor. Bugün parazitine vurdum. E, antibiyotiğini de vurdum. Yarından sonra daha da güzel olur. Gel. Gelin oğlum, siz güzel anlaşıyorsunuz. İki gün görmediniz birbirinizi hemen. Gel gel gel. Geçen gün bir arkadaşlar dalaştılar, birbirlerine bir girdiler. Şimdi Pascal yine tabii ki liderlik mücadelesi vermeye çalışıyor. Gel. Kılıç kılıç kılıç. Gel bakayım. Gel oğlum. Gel. Kılıç gel. Küçük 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 küçük. Aslında Pascal iyi anlaşıyor onunla. Ama arada bir işte kıskançlık tripleri tutabiliyor. <laughs> Gel. Küçük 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 küçük. <laughs> Yine aynı yere koku bırakıyor bakın. Gel gel gel. Gel. Kılıç kılıç. Kılıç. Küçük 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 küçük. Gel oğlum. Arkadaşlar şu an önlerine bir şey düşse ikisi mahveder orada. Şu bakışa bak, bak şu duruşa bak. <laughs> Şikayetçi, tam bir şikayetçi. Tam bir şikayetçi.
Kılıç. <laughs> Ya, güzel bir şey buldu galiba. Şu bakışlara bak, şu bakışlara bak. Hmm, dalacak neredeyse. Gel. Çık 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 çık. Gel. Bir yandan oynamak istiyor, bir yandan herhalde değişik değişik hareketler sergiliyor. İkisi de anlamadım ki. Gel. Gel hadi gel. Pascal'ın bazen kıskançlık tripleri tutabiliyor. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Kılıcın normalde sürekli et istiyor. Ekmek falan veriyorum. Yemiyor. Bak gitmiş şimdi. Normalde yedirdim biraz. Şimdi tekrardan <laughs> çöpü gitmiş karıştırıyor. Ama yuvasının önüne etini koydum. Gel. Gel oğlum. Gel. Küçük küçük küçük. Şimdi götüreceğiz. Etini yesin. Gel. Gel bakayım. Gel. Yuva. Arkadaşlar kılıcı aldım. Şöyle evin oraya doğru yola koyulduk. Yuvasının oraya et bıraktım. Söylemiş olduğum gibi bakın arkadaşlar burada hapse vardı. Antibiyotik vurunca şişip patlamaya başladı. Normalde hayvan dediğim gibi çok zayıf kalmıştı. Günden güne düzelmeye ve formuna kavuşmaya, böyle nasıl söyleyeyim, neşesi falan da yerine geliyor. Artık böyle bana, benden falan cesaret bayağı almaya başladı. Gel. Gel. Hadi. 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 Diklenmeye falan başlıyor böyle arkadaşlar. Acayip güzel bir şey olacak. Hadi. Bakın iyice cesaretlenmeye başladı. Köpek boş değil arkadaşlar. Yabanda iyi bir şeyler olacağını düşünüyorum. Günden güne güzelleşiyor. Hadi. Hadi. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Gel. Hayır. Oralar yok. Gel. <laughs> Tilki buradan geçmiş arkadaşlar muhtemelen. Onun kokusunu alıyor. Gece vakti polis niye gelmiş ya oraya? Gecenin bir yarısı polis ya da ambulans ama neyi bilmiyorum. Bakalım polis mi ambulans mı? Vallahi sanırsam polis. Hayır olsun inşallah. Gel. Çık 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 çık. Gel.
Bakın hemen kokusunu aldı etin. Nasıl? Aferin sana. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çatır çutur ye. Bu kadar verdim. Ekmek de verdim. Onları yedi. Şimdi bunlar da ayrıca ekstra verdiklerim. Gezdi, tozdu, geldi. Yesin. Yedikçe kendine gelecek. Arkadaşlar şimdi de birilerinin mutluluğunu göreceksiniz. Keleş beyefendinin mutluluğunu göreceğiz. De şunu nasıl beceriyorsun çok hiç anlamıyorum Keleş. Mermi gibi gitti yine. İyi, yukarı gitti. Ne ula? Arkadaşlar onu açtım mı da bu deliriyor. Beni de aç, peşini aç. E seni nasıl açayım? Gidip ikiniz bir şey boğuyorsunuz sonra. Boğacak bir şey arıyorsunuz. Ha, bunlar seni biraz zapt eder. Biraz kemik ye. <laughs> Üçkağıtçı sen. Biraz onlarla oyna. Vakit geçir, kafayı boz onlarla. <laughs> Arkadaşlar mecbur tek tek açıyorum. Pascal'la kılıcı bir açtım. Şöyle biraz gezdiler. Kılıç bu sefer normalde Pascal geziyordu tek başına. Şimdi kılıç gezdi. Ters yaptım yani. Normalde geçen sefer Pascal'ı tek bırakmıştım. Kılıcı bağlamıştım. Sonra ikisini bir açmıştım. Şimdi Pascal'ı tuttuk. Kılıç gezdi. Vallahi böyle mecbur tek tek açıyoruz. Keleş bastı gitti artık. Bakalım nereye gitti bilmiyorum. Şimdi o bir saat iki saat gezip geliyor. Arkadaşlar az önce giden oradaki araçlar polis aracıymış. Baktım. Şimdi hareket etti gittiler. Sirenlere zaten vuruyor bakın camları. Dolaşıp geçip gidecekler. Hayır olsun bakalım inşallah. Polisler de yani gidenler. Köpeği de açtık. Nereye gider bilmiyorum. Arkadaşlar Keleş beyefendi geldi mahalleye. Ve şimdi onu yakalamak sıkıntı. Nasıl yakalayacağız? Bak bir yandan Pascal avlıyor, bir yandan Kılıç avlıyor. Gel bakayım gel gel. Keyfi bayağı yerinde. Neyse git yorul biraz da. Sonrasına bakarız.